Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayının son gün ve gecelerindeyiz. Eskiden beri Ramazan'ın kadrini ve kıymetini bilenler Ramazan'ın sonuna doğru üzülürlermiş, fırsat elden gidiyor diye, sezon kapanıyor diye, artık müthiş sevap kaynağı bitiyor, bir sene boyunca geri gelmeyecek diye onlar üzülürlermiş. Ama beri taraftan Ramazan'ı anlamayanlar, Ramazan'ı idrak edemeyenler belki de onlar sevinirler. Kurtuluyoruz, artık yeme içme zamanı, artık eğlenme zamanı diyerek belki onlar da kutlama yapar, eğlenir, sevinirler. Biz hangisindeniz bunu sormak ve sorgulamak zorundayız. Siz de görüyorsunuz ki her gün seçimden geçime diyerek, terörden futbola diyerek, ekonomiydi, dolardı, euroydu, altındı, savaştı, barıştı diyerek maalesef Müslümanlar da bir tür bilinç ve gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Ama beri taraftan bizde var olması gereken Kur'an ve sünnet bilincini yok ediyorlar. Bizi suni gündem maddeleriyle oyalıyorlar. Bizim gerçek gündemimiz vahiy olmalıyken bizi bundan uzaklaştırıyorlar. Ramazan'ın şu son gün ve gecelerinde her Müslüman Kur'an'la ilişiğini yeniden gözden geçirmek zorunda. Mesela şöyle bir soruyu kendinize sorabilirsiniz. Kitap neden var? Veya kitap neye yarar? Bu sorunun cevabını verin. Gerçekten kitap neye yarar? Cevap şu: kitap okumaya yarar. Peki okumak neye yarar? Okumak ne için var? Anlamak için var. Peki anlamak neye yarar? Niçin anlamalıyız? Yaşamak için anlamalıyız. Öyleyse soruyu değiştirelim. Bir kitap ki adı Kur'an olsun, okunmuyorsa, anlaşılmıyorsa ve yaşanmıyorsa, o zaman bilelim ki biz Allah'ın kitabı Kur'an'la ilişiğimizi doğru seviyede yürütemiyoruz demek. Kur'an'la aramızda sorun var demek. Bu maalesef hakikatin ta kendisi. Bilelim ki Kur'an Allah'ın insanlığa son seslenişidir. Allah'ın bize son mektubudur. Allah'ın vasiyetidir. Allah'ın son sözüdür. Bir insan ki eğer vahiy ile bağı zayıfsa, Allah'ın son sözüne kıymet vermiyorsa, Allah'ın vasiyetini kulak ardı ediyorsa, bu bilelim ki en büyük hakarettir, en büyük yanlıştır. Kur'an Allah'la konuşmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer sizden birisi Allah'la konuşmak isterse Kur'an okusun. Kur'an gerçekten öyle. Allah'a soru soruyorsunuz. Zaten soracağımız soruları da Allah bu kitapta soru vermiş. Cevap buluyorsunuz bütün sorunlarınıza ve bütün sorularınıza. Hayatın gayesini öğreniyorsunuz. Ben neden varım? Çocuklarım neden var? Bu hayat neyin nesi? Bunun cevabını öğreniyorsunuz. Ama okumazsanız Allah'la konuşamıyorsunuz ve sorunlarınızın ve sorularınızın cevabını bir türlü bulamıyorsunuz. Kur'an niçin yaratıldığımızı ve bu hayatı hangi ölçülere göre yaşamamız gerektiğini öğretir. Kur'an bize doğru ve yanlış hayat tarzlarını öğretir. Tek bir kelimeyle Kur'an bize kulluğu öğretir. Nasıl bir Allah'a kulluk yapacağım? Allah kimdir? Bunun cevabını verir. Neden Allah'a kulluk yapmalıyım? Bunun cevabını verir Allah. Ve ne yaparsam Allah benden razı olur. Bunu öğretir Kur'an. Değerli kardeşlerim, okuyacağız, anlayacağız. Ama kuru bir okumadan yana olmayacağız. İnsan sadece Arapçasını okursa sevap kazanır. Ama anlamazsa onun hayatı asla değişmeyecektir. Mesela şöyle bir şey sorayım. Bal şifa mı? Elbette şifa. Zira Rabbimiz ne buyurdu? Fihi şifâun linnâs. Bal insanlar için bir şifadır dedi. Şimdi düşünün. Elinizde bir kavanoz hakiki orijinal bal var. Ve size bundan yenmeniz söylenmiş. Bunu yiyin ki şifa bulasınız denmiş. Ama siz sabah akşam onun dış kavanozunu yalıyorsunuz da kapağını açıp bir türlü tadına bakmıyorsunuz. Şimdi düşünün, siz nasıl şifa bulacaksınız? Kur'an aynen böyle bir şey. Allah buyurdu ki ruhunuzda var olan, hayatınızda var olan, işinizde ve evinizde var olan bütün sorunlarınızın çözümü bu kitaptadır. Bu kitap şifadır. Öyleyse kapağı açın, anlayın, özümseyin dedi. Ama biz dış kılıfına saygı gösteriyoruz, bir türlü içeriğine inemiyoruz. Biz devamlı Arapça anlamadan okumaktan yanayız ama kendi dilimizde anlamaktan yana değiliz. Bilelim ki şifa isteyen, hayatının değişmesini isteyen, evine, işine, bu dünyaya huzur gelmesini isteyen balın, kavanozun kapağını açıp yemek zorundadır. Ayetleri anlamak ve yaşamak zorundadır. Allah anlayan ve yaşayan kullarından etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.